Bir organ nakli gibi sevmiştim seni. Çürük gözlerine bağışlanan ellerim, yırtık dudaklarına bağışlanan şiirlerim. Darmadağın kadınların darmadağın ettiği erkekler gibi. Çok tehlikeli bir sırrı saklar gibi sevmiştim seni. Çok eskimiş bir aşkın hatırlanılması. Sevgilinin resmi karşısında çocuksu bir iç kanaması. Aslında işin açıkçası rüzgarın fırtınaya dönüşmesi gibi, fırtınanın camı çerçeveyi indirmesi gibi, hayatına yönelik bombalı bir saldırı gibi, geriye çekilirken herkesi öldürmek gibi sevmiştim seni. Ruhum kan kaybederken nasıl tutarım seni şimdi deniz gibi? Neticesi olmayan herhangi bir sebep gibi, ortalık yerde durup dururken sevmiştim seni. Atlara kalırsa çoktan kaybettik savaşı. Mızraklar kırıldı, kalkanlar delindi, ganimet paylaşıldı. Kasaba meydanında birbirini dövmekten yorulan iki kovboy gibi, bir tabancanın namlusuyla tetiği gibi, bir tabancanın kabzasıyla ibiği gibi, kendisinden farklı, kendisinden ayrı, bir silahın şarjöründe tanışan iki soğuk mermi gibi, aynı bedene sıkılacak iki el kurşun gibi, katille kurban arasında o birkaç saniyelik telaşta sevmiştim seni.